Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun deniyoruz arkadaşlar. 9 Kings, 9 Kings diye bir oyun yeni çıkmış arkadaşlar. Mayıs ayında çıkmış oyun. Böyle 9 tane arsanız var. Arsalı bir oyun. Arsalarla şey yapıp savaşıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu oyunu deneyeceğiz sizlerle. Ben videodan önce biraz bakmıştım. İlk önce bundan başlayalım arkadaşlar. Bunda bunlar var. Bunda da bunlar var. Yani özelliği olarak yani şeyleri, zorlukları seçebiliyorsunuz böyle. Avantajlar var bu köy şeyin, kralın avantajı burada da. Bu kralın avantajları var. Böyle bunu da görevleri yaptıkça diğer şeyler açılıyor. Diğer krallar. Orta zorlukta oynayalım arkadaşlar. Hiçlik kralıyla denemek amacıyla inşallah arkadan da süpürge sesi gelmiyordur. Hadi deneyelim ve patates sistemleri için olan bir oyun ama biraz pahalı. Şu anda indirimde 3,5 dolar. Düşmanlarımız var bu şekilde. Diplomasi falan yapabiliyoruz oyunda. İlk önce şuraya hemen şatomuzu koyarak başlayalım ve ortaya bir demirci koyalım. Öyle 30 yıl falan sürüyor arkadaşlar. Başlangıçta böyle bunu böyle patlatıyorsunuz. Bu şekilde patlatarak bir ilk yılı geçiyorsunuz ondan sonra. Ama büyüde mi başladık ya biz de büyü kralında? Hatırlamıyorum şu an. Bilmiyorum ne yaptığımı da. Şunu koyalım şu anlık. Şu üşendim oraya yok. Başlayalım geçtim. Ortalayamadım herhalde. Ha, tamam. Böyle 3. yıla geldik. Yani şimdiki birliğin büyüsünün yüzdelerine çoğaltma şansı. Birliğin saldırıları bir yıldırım zinciri tetikler. Tek başına hasar ve zincir. Allah'ın yakın dövüş hasar veren güç birlik. Koyalım. Hop geçtik. Şimdi 4. yıla geldik. Hedef arsa yok edilip bitişiğindeki arsalar fiyatlar. Bitişindeki bir birim ölürse onun yerine saçma. Oo. Tamam, buna basalım direkt.
Ama bu da gereksiz mi aslında? Birini koyalım şuraya. Arkadaşlar şurada yazanlar kaç tane asker oldu? Bizde de 18 tane şurada savaşan var. Şatamız var ana ya. Aman. Hop geldik buraya. Menzilli birlik düşük bir hızlı güçlü. Tamam, şunu koyalım. Hep bu şeyde full böyle asker normalde. O İçlik krallarında oynamıştım ilk defa. Onda full şey falan var, kule falan var. O iyiymiş. Bakalım 9 yıl sonra hedef haritadaki kartla karartı geçen sene seviye atlayacak. 9 yıl sonra olacakmış bu üçünde. Arkadaşlar bir karttan iki tane olunca yani normal koyduğunuz kartı mesela böyle bir tane daha varsa bundan böyle gösterip seviye atlatabiliyorsunuz. Böyle şey oluyor. 80'e kadar geldik şu an. Yine bundan var mesela savunma odaklı yakın dövüş yani bitişini birimlere artı bir ekler. Buna şey yapayım ya. Buna yükselteyim. Onu geliştirdi arkadaşlar. Hareket kesilmesi falan. Onunla daha kötü. Ve bazen burada şey oluyor, şey geliyor. Bir tüccar geldi böyle. Tüccar da çok güzel mesela birlik. Tüccardan da böyle şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Buradan alanınızı yükseltmeniz için bazen şey olabilir, gelebiliyor. Ve buraya şey atarak bir tane kart alıp altın alabiliyorsunuz. Ve iki tane kartınızın olması gerekiyor. Her şeyi bu şey yapabilmek için biliyorum yani. Bu da her altın kazandığınızda hasar artıyor %1 olarak. Umarım da güzel şeyler yazıyor gibi. Şu an mesela bir şey yapamıyoruz. Birine şey atmamız lazım. Çöpü attık. 30 yıl. Oğlum şunları öldürün artık. Bunun tek özelliği ilk seviyesinde tek bir tane şey vuruyor. Güzelmiş abi. Ve alan yükseltme şeyi geldi. O bayağı fazla şey. Oo bak seviye, her seviye atladığında bir seviyen yok. Her yıl bir tane şeyden çağırıyorum. Seviye arttıkça iki, mesela iki seviyesi iki tane çağırıyor herhalde. Ben bombacı yükseldim. Morlular geldi. Bunların yarısı gitti neredeyse. Ve bu arada her bomba yarı söylüyor. Çok güzel. Ve buradan oyunun hızını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Oo çok iyi. Tüm birimler kulelerin kritik Rezi 9 yenileme hakkı bilen bilmiyorum. Çağrılan %1 daha üstün bunu vereceğim. Diğerlerini tam olarak bilmiyorum. Evet, bende 446 tane oyun şey var. Korktum lan, herkesi bir anda öldürdüler. Savunma sürme gerek yok. Hiçbirini şey yapamıyoruz değil mi? Onun hasar kulesi her yıl artık. Yani tam bunu atıyorum.
Çığırlar patlama hasarı. Ve 16. yıla geldik. Bu da yükseldikçe yükseliyor da onu seviye atlatmamız lazım. Tamamdır. Bu Joker kart. Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey oldu da. Oo, buraya full seviye atlatmak arkadaşlar. O biraz aslında. Şu an çok güçlü. Tüm askerlerimiz öldü ama. Yani. Oo, bu da bayağı iyi. Az da okumadım. %25 iyileştiriyor. Yarısı bu bombaları. Hangisini şey yapsam? O bitişik abi at. Demirciyi de şey yapabiliriz ya. Özelliği var. Bir tane şeyini feda ediyor. Seviyesi arttırıyor. Onu şey yapabiliriz, demirci, onun yerinden bir şey tek koyabiliriz. Oo iyi. Ve işte alan yükseltmenin şeyi yeniden geliyor. Zaten az önce gelmişti. Hangisini yükseltelim? Şu kazanın yanını yükseltelim. İyi geçeceğin şey yapalım. Bak bu iyi ya. Oo, bu da bayağı iyi. Tam bunu koydum. Burada o şeyler ne kadar arttı. Bizim askerlere bak. Askerlere. Bir bomba hepsini yok ediyor. O çok iyi. Hemen yükseltelim. Daha mantıklı. Bir de arkadaşlar strateji oyunu aslında bu. Demircimiz vardı değil mi? Tam demirciye şey yapalım. Düşmanların birimlerinin her saldırısında o düşmanları pozitif zehir elde eder. O iyiymiş. O tank çok güzel ve 8 yıl kaldı arkadaşlar sadece. Bombacıyı yükseltelim. Aa, yükseltemiyor muyuz? Tamam, o zaman çöp at. Max son seviyesini max. Bak 80 lan 7. Çok Savaş sırasında ölümü en çok iyileşim birimlerini iyileştirir. Alan yakınlar insanları. Bir şeyleri arttırıyor. Birileriyle barışacağız. Hangisi bu daha zorladı bizi? Şu şaman bence ya. Şamanlar iyi iş yaptı bence. Arkayı halledelim de defansı. Korktum, bir eğitim defansı şey yaptılar. Ay yanlış da tıkladım. Tam buna basalım. Bombalıcılara basalım. Yarısı Of 600'e kadar çıkmış ve bizim şey 4000'e kadar çıkmış. Tamam, buna basalım. 77 şeyimiz var. Oo iyi. Bu kötü birim öldürüldüğünü patlayarak SP son ne bilmiyorum. Birim bir düşman o aldım. Bu ikisini aldık. Buna basalım. Tam buna basalım. Bunların seviyesini atlatalım. Bayağı hasar veriyoruz zaten. Hemen halledelim. Okçular öldü bitiyorlar. Okçular çok fazla mor şeyde. Ve 4 yıl kaldı herhalde. Şamanları yükseltelim. Tamam. Hop. İyi ilerlemeye devam ki de abi şunu yok edebilirdik aslında. Demirciyi daha yükseltebiliyor muyuz? Şu an çok da fark etmez de şurası daha mantıklı. Ben yükseltemiyorum. Tam buna bastım. Yağmur. Çok iyi lan. Cidden çok iyi oğlum. Ben arkaya koydum. Direkt 480 çıkmış. Of tamam. Direkt bunu ona basamıyoruz. Şamana basalım.
Çok iyi ya. Tamam, nasıl olabilir? Kritik hasar 2 katlar tüm birim ve gölgeleri kritik, yani tüm birimin hareket hızını 2 katlar. Kritik hasar 2'ye katlasın ya. Bunu da buna basalım. Ama onda vardı zaten. Ekstradan basmak yapsak. Kaybetmişiz. Ne olduğunu ben anlamadım ya. Kaybetmişiz ama devam ediyoruz. Ne oldu? Galiba bir şey oluyor. Kaybediyorum. 33'e de evet çıkmış bu arada. Delme sabunun devası var. Sonra doğru koşup savunma odaklı. Hiçbirini almaya gerek yok. <clears throat> Bunu aldım da yani basabileceğim bir şey yok. Yani koyabileceğim yer yok. 57 saniye. Ama çok şey yani. Bu ya. Tüm kartlarımızı oynayacağız arkadaşlar şimdi. Yani ya çöp atacağız ya şey yapacağız. Çöp atacağız yani başka bir şey yapamıyoruz. Boss geldi. Normal boss'u oynayacağız. İlk küçükleri ondan sonra büyükleri. Ölün artık. Boss'a gelmesin. Boss hepsinden daha güzel. Fakat esnafından bahsediyorum. Bir de şu problem Anlamadım da. Az önce kaybettin diyordu. Ne oldu şimdi? Tamam arkadaşlar. <clears throat> Bitti. O level atlamışım. Ve bir şey veriyor. Zaten vardı bu. Ben de. Demek işli kraliyle oynamışız da başlangıç değişikti yani. 999 altınlarla harcayamamışım. Bunlar var arkadaşlar. Severseniz devam gelir. Görüşmek üzere. Takılın. Hoşçakalın.